Düşünüyor diyebilirim. Ne kadar vaktimiz var, ne kadar detaya girebiliyorum?
Bence vaktim. Ben Taner'e birde gideriz dedim ama ikide geliriz de deriz.
Ha.
Fark etmez ki.
Tamam, çok rahatsız. Ee, arada beni bölebilirsiniz. Çok fazla şey var, e, bilgi ve <laughs> yaşanmışlık var ama hepsini muhtemelen aktaramayacağım unutup. Ee, evet, dediğim gibi neyse bu serginin bizim için ilk çıkış noktasının e, Babil Kulesi'ydi ve Walid Siti'nin bu işiyle beraber e, başladık. Burada da çizimleri var. Kule formunun yanı sıra Walid bir de dağ imgesiyle çalışıyor. Dağ imgesi de e, hem kuleye benzerliği sebebiyle hem aynı e, işte iktidar simgesi olması, bir tür göçmenlerin de geçmesi gereken bir sınır alanı olması itibariyle e, önemli. Bir de bu Bizans çalışmalarında dağlar şu yüzden önemli. Bütün el yazmalarının, çevirilerinin yapıldığı mekanlar işte Atos gibi kutsal addedilen bir takım dağlarda yaşanıyor, yapılıyor. Dolayısıyla bu böyle. Şimdi diller birbirine ayrıldı ve aslında e, her, her yeni dili tekrar öğrenmemiz gerekiyor. O yüzden de birazcık burada Dejan Kaludjerovic diye bir sanatçı var.
Hmm.
Ee, onun işine geçiyoruz. Dejan bir yaklaşık on senedir farklı coğrafyalarda farklı e, farklı ekonomik ya da sosyal sınıflardan gelen çocuklarla çalışıyor. yedi on yaş arası. Ve bu çocuklara böyle çok basit ama provokatif sorular soruyor. İşte yabancı kimdir, azınlık nedir gibi. Yayınlıyor musunuz <laughs> yoksa ses kaydı mı? Ee, çocuklara bu soruları sorunca tabii onların verdikleri cevaplar bir tür karbon kağıdı gibi böyle hem içinde yaşadıkları kültürün ya da sınıfın e, inançlarını ve böyle katılaşmış görüşlerini de ortaya çıkarıyor. Dejan'ın burada kullandığı dört beş tane farklı alfabe var. Hem birazcık böyle izleyiciyi de yavaşlatmak ve çözmek ve diğer e, alfabelerle de bir tür ilişki kurmasını sağlamak için hem de tabii ki çocukken daha ilk yabancı dili öğrenirken kullandığımız o alfabe küplerini e, kullanarak yaptığı, kuru boyayla yaptığı resimler bunlar. E, bilmiyorum okuyabiliyor musunuz ama böyle biz genellikle onun bir sürü işi var. Bu e, çocukların söylediği cümlelerden aldığı çok fazla e, şey vardı. Bir cümleler bütünü vardı. Biz onlardan işte yabancılık, azınlık, e, dillerle ilişkili olan cümleler aldık. E, bu çocuklar genellikle böyle Rusya, Ukrayna, Azerbaycan gibi birazcık da problemli yerlerde, e, problemli coğrafyalarda yaşayan çocuklar. Dolayısıyla da e, böyle bir tür onların inançlarını görüyoruz ve bizim referanslarımızdan bir tanesi Gloria Anzaldúa'ydı. Onun kültürel tiranlık dediği aslında çocuklara Nasıl inançların geçirildiği ve o inançların katılaştığı. Çünkü biz normalde tercümeyi aslında çok doğrudan bir ilişki gibi düşünüyoruz. Ben yabancı dediğimde herkes aynı şeyi düşünüyor diye düşünüyorum ya da azınlık dediğimde. Halbuki bütün kültürlerde bunların farklı yansımaları ve anlamları var. Dolayısıyla da içinde bulunduğumuz kültürel tiranlığın, ki yani her ülkenin kendi derecesinde vardır bu, inançlarını açığa çıkarıyor. İşte minority, I think it means